Yunanistan'dayız. Dedeağaç bölgesine yaklaşık yirmi dakika mesafede bulunan bu Ateochori Kilisesi'nin hemen önündeyiz. Bakın bu kilise bir Rum kilisesiydi ve yangında tamamen kullanılamaz hale geldi. Sizler için bu kilisenin son görüntüsünü hemen görüntüleyelim. Bakın kilisenin çan kısmına çıkan merdivenleri görebiliyorsunuz. Az önce şurada hala alevler vardı ve yeni söndüğünü belirtelim. Dumanlar da tütüyor eğer görünebiliyorsa kamerada. Devam edelim. İşte görüyorsunuz Ateochori Kilisesi'nin hemen cemaatin bulunduğu alandı burası. Böyle kullanılıyordu. Hemen karşı tarafta kilisenin merkez noktası diyebiliriz. Bir haç söz konusu hemen tepede ve gökyüzünü görmemiz mümkün. Tamamen kullanılamaz halde buradaki kilise. Bakın şöyle ilerleyelim. Tepe noktasında tabii bir çatısı söz konusuydu. Ve hemen buraya yangınla birlikte çatısı çöktü. Kiremitler yerlerde, tamamen kullanılamaz halde. Neyse ki can kaybı meydana gelmedi ama maddi hasarlı ve kilisenin onarılması gereken bir hadise yaşandı. Burada tekrar yapılır mı bilemiyoruz ama bölge halkının oldukça üzgün olduğunu söyleyelim bu kilise için. Çünkü yakın çevrede bulunan önemli bir kiliseydi. Yerleşim yerlerine yakınlığıyla ve e, çokça kullanılan bir kilise olduğunu öğrendik. Bakın avizeler, diğer kilise içinde bulunan malzemelerin, mobilya parçalarının yerle yeksan olduğunu şu an gösterebiliyoruz sizlere. Evet. Kilisenin camlarıydı burası. Bakın yerleşim yerleri var hemen arka taraflarda. Fakat kilisede hiçbir şey kalmadı artık. Görüyorsunuz. Ateochori Kilisesi bir Rum kilisesi. Dedeağaç'a yaklaşık yirmi dakikalık bir mesafede bölge halkının çokça kullandığı bir kilise. Tabi burada yangınla birlikte cumartesi günü meydana gelen Dedeağaç yangınlarıyla birlikte Burası tamamen neredeyse yok olmuş durumda. Bakın hemen şuradaki yazısını da okumaya çalışalım. Şöyle göstereyim, Yunanca bilenler en azından okuyabilir. bin dokuz yüz altmış dört ibaresini görüyoruz. Sanki bin dokuz yüz altmış dört yılında yapılmış bir kilise olduğunu anlayabiliyoruz. Bakın dışarıda, burada yine bir çeşme var. Dışarıda yerleşim yerleri. Bakın son görüntüsü kilisenin bu şekilde, elektrik trafosu, elektrik kablolarının olduğu alan ve etraf tamamen kilise kullanılamaz halde. Ateochori Kilisesi yangından olumsuz etkilendi. Yangınlar ormandan gelerek buraya, sonrasında kiliseye sıçradı ve kilise artık kullanılamaz halde.